Ee, Şehin Sıtkı, dermatolog doktor, özellikle kendi spesifik alanı da olan sedef hastalığı ve sedef hastalığının tedavisi hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi sedef hastalığını e, tanımlayalım isterseniz. Niçin adı sedef?
Hı hı.
Görüntüsü mü öyle, o yüzden mi konulmuş?
Evet.
E, ve en tipik belirtileri, hani size gelen hastanın evet siz sedef hastasısınız tanısını koymanıza neden olan en tipik belirtiler neler?
Şimdi sedef hastalığı biliyorsunuz asırlardan beri bilinen bir hastalıktır. Yani tanınan bir hastalık.
Değil mi? İsminden dolayı zaten ismi.
Evet. Fakat e, nedeni bilinmeyendir ve hala da bu bilinmezliğini devam etmektedir.
Evet.
Yani neden insanın cildinde sedef hastası oluyor veya bazı insanlarda sedef hastalığı oluşuyor.
Olur. Evet. Oluyor. Evet.
Nedeni bilinmeyen fakat e, kendisini sık sık tekrarlayan e, kronik bir cilt hastalığıdır. Bu hastalığın belirtileri nelerdir? Biliyorsunuz derinin üzerinde özellikle travmaya maruz kalan bölgelerimiz, mesela el sırtımız, dizlerimiz, dirseklerimiz, bacak ön yüzleri, sırtımız, göğüs, saçlı deri, tırnaklar, yani saçtan tırnağa kadar olabilecek her yerde meydana gelebilen bir hastalıktır. Çünkü biz derimizle dış etkenleri karşılıyoruz. Derimiz bize iyi bir koruyucumuzdur aynı zamanda. Derinin nedenlerden, bazı nedenlerden dolayı bir hassasiyet göstermesi ve e, hücrelerinde aşırı çoğalma göstermesinden dolayı deri biliyorsunuz yirmi sekiz günde bir yenileniyor.
Yenileniyor. Evet.
Sedef hastalarında bu e, çok kısa bir zamanda oluşmakta. Yani yedi kat daha, evet, daha fazla oluyor bu yenilenme.
yirmi sekiz günden daha kısa.
Dolayısıyla hücreler derinin ikinci katmanından yenilenmeye başlıyor fakat hemen ölüme gidiyorlar ve derinin dış katmanından itiliyorlar bu hücreler. Bunlar birikerek derinin üstünde e, gümüş renginde, sedef rengini alan bir görünüm gösteriyorlar.
Sedef de ne kadar güzel bir görüntüsü vardır değil mi?
O nedenle, o nedenle bu hastalara sedef hastası diyorlar.
Evet, sedef hastalığı.
Çünkü gümüş beyaz renginde bir kabuklarla kaplı kızarıklıklarla oluşan lezyonları oluyor vücutlarında.
Bir hasta. Evet. Bir tek bu mu mesela, bu görüntü, sadece bu görüntü sedef hastalığı tanısını koymanıza yetiyor mu?
Tabii ki hastaya biz bir ila üç ay bir fırsat tanıyoruz. Yani iyileşme fırsatı. Fakat birçok hastalarımız bir buçuk ay içinde tamamen kaybolduğunu ve iyileştiklerini söylüyorlar bize. Çok az izleri kalmış olabilir fakat biz tedavi devam ettiriyoruz. Tedaviden e, yani üç ayın bitiminde tamamen kaybolmuştur lezyonlar ve hastamız iki ila üç yıl bu hastalıktan kurtulmuş oluyor.
Dünyada yirmi bir yıldır tam yirmi iki ülkede uygulanan tedavi artık Türkiye'de.
Ne uyguluyoruz?
Evet, evet.
Tam olarak ne var içeriğinde?
Şimdi içeriğinde dediğim gibi Lut Gölü ve Ölüdeniz'in çamurundan ve bitki özlerinden elde edilmiş bir ekstre var elinde ve biz bunu sedef hastasının lezyonları üzerinde sadece ince bir tabaka şeklinde uyguluyoruz.
Ne kadar süreyle uygulanıyor bu?
Ve bu en azından dokuz saat vücudunda bu lezyonların üzerinde bulundurması gerekiyor. Bir başka e, ekstremiz. Bunu da çok ince bir şekilde bunu şurada uygulayabilirim. Çok ince bir tabaka.
Bu biraz daha çamur gibi bir ekstre.
Evet, bu daha çok e, çamur ihtiva ediyor. Dünyada yapılan semptomatik tedaviler hep e, antikanserojen ilaçlar vardır. Diğer tedavi, kortizon tedavileri var ve hasta ömür boyu bunları kullanmak zorundadır. Bunların da birçok yan etkileri vardır hasta için. Bu nedenle bunların herhangi bir yan etkisi olmayan, gayet rahat, hastanın kendisi de uygulayabilecek bir tedavi metodudur.
Ancak tedavi aşamasında dikkat etmeniz gereken tek bir şey var.
E, güneş ışınlarından korumaları gerekiyor. Çünkü bunlar deriyi çok hassas kılıyor. Çünkü derinin kalınlaşmış bölgesini almak zorunda bu tedavi şeklimiz, metodumuz. O nedenle hasta bu tedaviyi uyguladığı müddetçe güneşten korunması gerekiyor.
Üstelik yeni yöntem sadece sedef değil, egzama hastalarının derdine de çare oluyor.
Bu hastamızda atopik egzama, yani çocukluk egzamasında, yani iki aylıkken bu hastalık başlamış. Bu hastalık tabii ki irsidir. Bu da sedef gibi nedeni bilinmeyen hastalıklar içinde mütalaa ediliyor.
Kızarıklıklar mı oluyor böyle?
Evet, kızarıklıklar ve kalınlaşmalar oluyor şeyde, çok kaşıntılıdır. Biz bu hastalarımızda da kullanabiliriz.